Selamünaleyküm, hayırlı günler. Aracımızın egzoz bağlantıları uygun değil. Şuradan şu plastik yırtılmış ve egzoz sallanıyor. Bunun değiştirilmesi lazım. Lastiklerimizde sol arka lastikte ve ön lastikte yarıklar var. Şurada olduğu gibi. Bir de şu lastikte, ön lastikte. Lastikler 2020 ama darbe almış. Yani bıçakla özellikle darbe vurulmuş. Ön disklerimiz güzel. Arka disklerimiz biraz aşınmış. Aynı zamanda lastiklerimiz 2020 lastik yıl olarak. Geliyoruz aracın alt tarafına. Karter, krank, şanzıman, buralarda kaçak var. Şöyle tutuyorum. Karter kısmında, krank kısmında ve iç akislerde yağ kaçağı var. Artı bu araç yağ soğutucu patlatmış. Daha önceden, şu an antifriz yok. Yağ soğutucu patlatmış. Yağ kaçaklarımız buradan da gözüküyor. Şuradan da belli oluyor. Tamam ben şey yapayım. Sen kahveni iç abi, geç içeride kahveni al. Tamam.
Ön çamurluklar,
Bir dakika. Bir daha başla. Ha, şimdi bir daha.
ön tamponun boyalı, ön panelde, şaselerde, iç podyelerde herhangi bir şey yok. Sağ ve sol çamurlukların değişmiş. Sağdan başlayalım. Sağ ön çamurluk değişmiş. Sağ ön kapı değişmiş. Sağ arka kapı boyalı. Sağ arka çamurluk boyalı. Frangart da boyalı. Frangart'ta sadece boya işlemi var. Yani çamurluğu boyarken boyacı çıkmış buraya kadar. Burada kesmiş boyayı. Arka kaputun boyalı. Arka tampon boyalı. Arka panelde herhangi bir şey yok. Sola gelelim. Sol ön çamurluk değişmiş. Sol ön kapı değişmiş. Sol arka kapı değişmiş. Sol arka çamurlukta boya var. Boya var. Bir de marşpelde boya var abi. Aracın geri kalan kısmında ufak tefek ezik ve çiziklerim var abi. Böyle.
Evet, yağ soğutucumuz daha önceden patlamış.
Hardal rengi sarı orijinali.
Buradan da belli oluyor.
Bunlar değil.
Şurada izleri de belli oluyor. Antifriz de olmayınca bu biraz insanı tabii işkillendiriyor. İlerisi için ne yapar ne eder.